Beyaz Futbol Pazar'a hoş geldiniz sevgili seyirciler.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun Onurcuğum, Onurcuğum. Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Rasim Ozan hayırlı olsun demeye başladı.
Sevgili Abdülkerim Durmaz burada yok ama ruhu burada. Abi Sinan abisize de geçmiş olsun.
Niye?
Fenerbahçe bir sene şampiyon yaptı.
Yok yok dur, daha erken konuşuyorsun.
Fenerbahçe belli, bugünkü maçta tiyatroyu seyrettik.
Nedenini soracağım.
Hocamın daha uzmandır.
Ne tiyatrosu?
Aykut Kocaman'la Emre yan yana seyrediyor. Başakşehir'in en kariyerli oyuncuları yanda duruyor. Hiçbiri oynamıyor.
Rahatsız mı oldun sen bunlardan yani?
Aa, ya tiyatro, tiyatro.
Evet, Rasim Ozan tiyatro diyor.
Beşiktaş aşabilir mi bilmiyorum. Beşiktaş aşar mı bilmiyorum. Beşiktaş maçında da bir tuhaflık var. Hocamın tabiriyle hayatın olağan akışı. Hocam Emre Belözoğlu'yla Aykut Kocaman'ın yan yana adeta kanka gibi. Hadi biraz abartalım. Kucak kucağa maç izlemesi normal mi?
De cevabı vermeden ben bir programı açayım hocam.
Epureanu'nun oynamaması, Rafael'in oynamaması.
Ben bir...
Ya bunlar Başakşehir'in en kariyerli oyuncusu. Siz benden daha iyi biliyorsunuz.
Çok güzel sorular soruyorsun.
En kariyerli oyuncular oynamadı.
Tamam, ben bir programı açayım. Çok güzel sorular sordun.
Aç da baba da Fener, Ali Koç tebrik ederim.
Söz bunlarla başlayacağız.
Yine kazandınız, tebrik. 2021, 20, ne 22, 22 daha yok. 22 daha Allah.
21.
21 şampiyonu. Bitti.
Fenerbahçe mi diyorsun? Sen her hafta şampiyonu değiştiriyorsun.
Fenerbahçe. Hayır. Hayır.
Geçen hafta Beşiktaş şampi dedin.
Abi bu hava şimdi. Ya bilmiyorum şimdi yine burada bak al. Al.
Evet, birlikte maç izlemeleri. Tamam, Fenerbahçe 2 puanı indirdi. Ligde kartlar yeniden dağıtıldı.
Cebe indirdi. Cebe indirdi. Doğru söylüyorsun.
Farkı 2 puana indirdi. Ben cebe indirdi demiyorum.
Cebe <laughs> indirdi.
Ali Koç'un açıklamaları var maçtan sonra. Flash açıklamalar.
Lütfen yaz. Fenerbahçe'yi şampiyon yapacaklar.
Aykut Kocaman'la Emre Belözoğlu'nun maçı birlikte izlemesi.
Bu da benim yorumumdur.
Mahmut'un kırmızı kartı. Fenerbahçe'nin yediği golden önceki faul. Hepsini konuşacağız.
Gulbrandsen niye oynamadı kardeşim bu takım?
Gulbrandsen niye oynamadı?
Niye oynamadı?
Demba Ba niye oynamadı? Mahmut niye kırmızı kart gördü?
Şadli niye oynamadı?
Chadli niye oynamadı?
Soruyorum.
Hepsini konuşacağız. Beyaz Futbol Gecesi etiketine sorun.
Rafael niye oynamadı? Epureanu. Ulan bunlar kusura bakma Başakşehir'in en pahalı oyuncuları ya.
Rasim daha başlarken yordun beni ya. Tamam, tek tek sor ama kaynıyor.
Şimdi bu bitirsin, sen hepsini say.
Bak çok vaktimiz var.
Sinan abi kusura bakma, öfkeliyim abi, kusura bakma, ben artık yeter.
2 saatimiz var. 2 saatimiz var. Rasim Ozan hoş geldin.
Bak ben normalde öfkelenmeyen adamdım.
Sinan Engin, Sinan abi hoş geldin.
Sevgili Abdülkerim Durmaz'a geçmiş olsun.
Aa, Abdülkerim abim adamdır.
Acil şifalar. Dün akşam da konuşmuştuk. Bu akşam da Apocuğum bir an evvel iyileş, gel. Şu hastalıktan atlat. Devamlı sen konuş. Sus falan da demeyeceğim. Sen bir an evvel gel.
Apo abim bir an evvel gelecek.
Gel.
Apo abimi çok seviyoruz. Apo abim dönecek.
Gel.
Bir de Z kuşağı bilmez. Eskiden iftardan önce Nejat Uygur Cibali Karakolu tiyatrosu izlerdik biz. Hatırlıyor musun Sinan abi?
Evet, güzel, çok gittim oyunlarına.
Artık gerek yok ki, futbol maçları var. Cibali Karakolu, Nejat Uygur.
<laughs>
Neydi oğlum çiçek açtı. Oğlu gay oluyordu, bir şeyler oluyordu.
Nasıl olsa Abdülkerim Hoca yok ya.
Sinan abim bilir o dönemleri.
Abdülkerim Hoca yok diye rahat rahat konuşuyorsun.
Sinan abim bilir o dönemleri.
Hocam gel sen Fenerbahçeli gel sen konuş bari.
Yok, konuşacağız. Beyefendi susarsa konuşacağız.
Buyurun hocam artık.
Evet, evet Rasim sen bir soluklan.
Şimdi bir defa sana.
Hocam sen de hoş geldin.
Hoş bulduk sevgili kardeşim.
Abdülkerim Hoca'ya da hoş geldin demek isterdim ama az önce konuştum telefonla. Durum gayet iyi. Evde tedavisi devam ediyor.
Ben 3 gündür konuşuyorum.
Çok şükür hepinize çok selamı var. Hem seyircilerimize hem sizlere çok çok selamı
Aynen.
Apocuğum geçmiş olsun.
var.
Hiç problem yok. Geri dönüş başladı. Yani toparlamaya başladı.
Yok yok yok, gayet iyi.
Her gün günde 3
Sesi mesi
Maşallah.
defa konuşuyorum.
iyi. Hemen Sağlık Bakanlığımız ilgilendi şey Mehmet.
Apo'yla, hanımıyla konuşuyorum. Durumu iyi.
Lale yenge de çok kral kadın.
Yani birkaç gün içinde negatifi çıkacak diye düşünüyorum.
Gündüz dün ben de konuştum hocam, benden daha iyi sesi. Bak düşün, benim faranjit var, ses kötü.
2-3 gün önce azıcık yorgundu ama.
Evet, sesi
Pazar bak bugün sesi,
Yorgundu yorgun.
çok iyiydi bu gece.
Apo dedim bugün sesin benden daha iyi senin sesin dedim.
Maşallah.
Vallahi daha iyisin dedim.
Tabii Sinan abi de 2 hafta gelemedi değil mi Sinan abi? Sen 2 hafta gelemedi yani.
2 hafta. O da öyle ama. Onda öyle 10 gün karantinası. 25'inde doluyor.
Abi herkes dikkat etsin. Bak Adem Metan Afrika mutantı olmuş.
Bugün söyledi bana.
Benim çok sevdiğim bir finans uzmanı vardır. Devrim Akyıl 3 haftadır kurtulamıyor. En iyi Türkiye'de finansı bilenlerden biri. Yani o Afrika mutantı vesaire. Bunlarla bir de Allah'tan Apo abi şey klasik Covid oldu.
Allah korusun. Allah korusun.
Yani çok tehlikeli bir döneme girdik hocam.
Apo'daki Karagümrük mutantı.
<laughs>
Karagümrük mutantı o için direnişli.
Apo sana ne yapar be korona marona be. Vız gelir sana.
Evet, şimdi çok soru geliyor. Hemen Twitter'daki sorularla başlayalım. Madem Rasim Ozan Kütahyalı konuyu açtı. Ama o maçın son dakikaları, hemen şununla başlayalım. Ahmet Hoca bir tweet attı.
Bizimkiler de kavga etsin orada Galatasaray.
Ahmet Çakar'ın tweetini lütfen bir ekrana getirelim.
Ne yaptı yine?
Mahmut'un kırmızı kartından rahatsız olduğu şeklinde bir tweet'i var. Ahmet Çakar'ın tweet'i.
Bak şimdi.
Okuyayım bir hocam.
Tabii ki.
Başakşehirli Mahmut Tekdemir bu gece maalesef futbolun doğal akışına uymayacak şekilde kendini oyundan attırdı diyor Ahmet Çakar.
Şimdi bir dakika. Ben bir futbol adamı, eski bir hakem olarak bunun Beşiktaş'ı, Galatasaray'ı, Fenerbahçe'si yok. 2 hafta önce Alanya maçında o Babacar boş kaleye topu kaçırıp dönen topta da Marafona adlı kaleci elini uzatmadı. Şike mike bir şey ima etmeksizin tuhaf dedim.
Olağan akışına aykırı.
Tuhaf.
Evet.
Futbolun doğal akışına aykırı. Tamam. Bu akşam da Mahmut Tekdemir'in kendini attırması.
Attırdı. Resmen attırdı.
Ve bir şey söyleyeyim mi sana? Mahmut, yani bak buradan sakın şu çıkmasın ha. Mahmut Tekdemir kendini attırayım, takımımı 10 kişi bırakayım, Fenerbahçe bizi yensin, zımmen şike, asla böyle bir şey söylemiyorum.
Fenerbahçe'den ücret aldı falan.
Böyle bir şey yok.
Bunun soruşturma yapılması lazım. O konuda.
Bir dakika, böyle bir şey yok.
Nasıl bilemeyiz.
Asla, bir defa peşinen bunu söylüyorum. Fakat Mahmut Tekdemir ilk sarı kart gördüğü pozisyonda niye ayağını Adamın baldırına Donk'un Galatasaraylı Donk'un hafifletilmiş şekilde sürttü, vurdu demiyor.
İlk yarıda. He. Verelim o pozisyonda.
Yanlış anlamayın. Cüneyt Çakır bana göre bugün verdiği her kararda haklı.
İyi yönetti diyorsun.
Bana göre maç çok zor. Bir, müsaade et.
Galatasaray maçını da iyi yönetti hocam.
Maç çok zor. Maçta tartışılacak 3 tane veya 4 tane çok ölümcül karar var. Böyle de olabilir, böyle de. Şimdi söylüyorum. Şimdi böyle baktığın an, şöyle baktığın an maçı seyredip vay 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 donk gibi baldırın adamı basmış, bu atılmadı mı der insanlar.
Ama
Hayır, hayır. Canlı yayında yavaş çekim veya hızlı çekim izlediğim vakit basmıyor. Orayı böyle sürterek geçiyor. Dolayısıyla Cüneyt'in sadece sarı kart verme kararını %100 doğru buluyorum.
evet.
Evet.
%100 doğru buluyorum.
Cüneyt iyi yönetti hocam.
2.
Hı hı.
Şimdi bu tartışılır. Bir eski hakem veya bir futbol sever. Bunun için hakem ol. Hayır kardeşim, sürtmek ne yani, ayağını mı koparsın dediği vakitte saçmalama diyemem. Burada benim kanaatim doğru karar. Bir karar daha var. Başakşehir'in gol atmadan önceki pozisyon.
Pozisyon var, evet. Atağa çıkış pozisyonu.
Kesinlikle, kesinlikle faul değil.
Alex işte Pelkas arasındaki bu pozisyon. Başakşehir'in golünden hemen önce.
Asla faul değil. Çünkü niye değil? Bir, Pelkas'a teması yok. İki, tabanla giriyormuş gibi girse de cepheden girmiyor, karşısından. Yanından giriyor. Buna faul veren hakem, hakem makem değildir. Bu tartışmaya açık değil bana göre.
Peki hocam. Hocam bir soru sorayım hemen araya.
Evet.
Pelkas'ın ayağı orada kalsaydı. Pelkas ayağını çekiyor.
Ha, Pelkas ayağını gitti.
Çekiyor yani, dikkat et.
Tamam. O neye benziyor?
Sakınıyor kendisine, evet.
Bu neye benziyor? Ben hamlemi yaparım sana.
Tamam.
Ayağın kalırsa penaltı. Kalmazsa devam eder gidersin.
Pelkas'ın ayağı orada kalsaydı faul, muhtemelen sakatlanırdı Pelkas ama faul olurdu.
O zaman faul olurdu. Faul. Yani o zaman ama buradaki çocuğun Şukuleviç mi?
Evet.
Bu kim bu?
Aleksic.
Peki yani bu gelişin tehlikeli geliş olarak değerlendirmiyor.
Aleksic. Aleksic'in
Hayır.
bir defa bir şey var.
Soru cevap gidiyorum. Benim fikrimden dolayı değil.
Bir şey var. Adam bir
Kamuoyu bilsin diye insanlar.
Sen normal gördün mü maçı Sinan abi? Biraz da peki.
futbolcu topa kayarak gelebilir.
Yani normal miydi yani?
Ankete de katılabilirsiniz.
Bir futbolcu topa kayarak gelebilir.
Ama topa gelir, arkadaşına kayamaz.
Müsaade et. Burada da aslında ilk hamleyi yaptığı vakit ayağı yerden fazla yüksek değil. Topa dokunduktan sonra ayağa kalkıyor. O sırada Pelkas hamle yapmıyor.
Evet hocam.
Uzaktan yakından bence faulle alakası yok.
Aynı fikirdeyim.
Artı kaleci Harun'un yapmak. Harun öyle atlamasa o penaltıyı o çocuk
Visca.
hayır.
Hangisi?
Norveçli çocuk Gulbrandsen.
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 Ha.
Gulbrandsen o penaltıyı alamazdı. Harun öyle bir acemice atladı ki vücuduyla.
Aynen.
Ha.
Adam penaltıyı aldırttı. Penaltı kararı doğru.
Kalsaydı kalede.
Ha?
Kalede kalsa.
Açılma, tam atlarken dur. O zaten kendini atacak, iyot gibi açığa çıkacak.
Aynen.
Yani 3 kritik kararda da ben Cüneyt Çakır'ın Çok doğru kararlar verdiğini düşünüyorum.
Dengeli buldum.
Şimdi gelelim Mahmut Tekdemir'e.
Hı.
Şimdi sen Mahmut'sun.
Evet.
Tamam.
Buyurun hocam.
Oğlum sana peşinen şunu söyleyeyim.
Buyur hocam.
Asla kötü bir şey ima etmiyorum. Gayri ahlaki bir şey etmiyorum. Fakat 9 senedir kırmızı kart görmemiş.
10.
10 senedir kırmızı şampiyonluk yaşamış Başakşehir. Milli takımın oyuncusu. Sen birinci soru. Atladıktan sonra ilk sarı karttan sonra niye o adamın bacağına sürtüyorsun? Şimdi ben şeytanın avukatlığını yapayım. Aman bunu var çağırsın beni atsın diye mi? Peki. Atılmadın. Atılmaman lazımdı. Ucuz kurtuldum. Peki. Bir başka acemi hakem atar seni. Dünyanın da sonu gelmez. Peki. İkinci yarı 60. dakika veya 65 kaçsa. Valencia'ya topu alıyorsun.
Hı hı.
Niye itiyorsun? İterken de buradan çelme takıyorsun.
Cevap vereyim mi hocam?
Evet.
Yenik durumdayız. Kümede kalmaya çalışıyoruz.
Ha.
Bir an önce başlamak için Valencia'yı ittim.
Yani kümesi ya. Öyle şey Başakşehir öyle bir derdi yok ya.
Bir an önce başlamak için topu almak istedim.
O canım benim, kıyamam sana. Bu genç çocuklarda olur bunlar.
Başakşehir ya.
<laughs> Tamam. Ha, kasıt.
Hocam bir daha yapsana. Canım benim dedi.
Müsaade et.
O çok tatlı oldu hocam.
Müsaade.
Bir daha yap.
Müsaade et.
O canım benim yaptı. Bir daha.
Canım benim yavrum. Sana yeni geldi değil mi şeyden, amatör ligden, 3.
Ha, işte.
ligden yeni geldin.
Bal ligi, bal ligi hocam.
Başakşehir'de 4. şeyin bu maçın.
Daha yeni maçım. Evet, ilk maçım.
Hayatında hiç milli takım falan görmemişsin.
Yok.
Televizyonlar. Kardeşim bak bir şey ima etmiyorum. Futbol aptallığı diyeyim.
Olağan akışı
Aptallık dersem saygı. Futbol enayiliği yaptığı iş. Bütün buna rağmen şimdi gelelim Visca'ya.
Hı.
Şimdi herkes diyor ki penaltı öyle mi atılır? Bugün ben neler gördüm. 1994 Dünya Kupası'nda Baggio Dünya Kupası finalinde penaltıyı vurdu.
tepeye çaktı. Tepeye çaktı. Ama hocam o olabilir ki.
Yukarı direğe. Bir dakika.
Amerika'da.
Bir dakika ya. Penaltı bir defa yukarıdan atılmaz kardeşim. Bu da temel kuraldır.
Hocam topun ayağına altı çok yanlış girdi hocam.
Bak dinle bir dakika.
Sen de hakemdin o zaman.
Fundamental'lar vardır. Şimdi soruyorum. Bir stoper kaleciye geri pası nasıl verir? İki direğin dışına verir.
Evet.
İki direğin arasına verirsen 10 küsür sene, 15 sene önce Beşiktaş Galatasaray maçında
Fevzi.
Fevzi.
Neyse.
Fevzi'nin ıskaladığı gibi ıskalarsa şampiyonluk gider.
Hocam Sinan Engin de Zenga ile karşı karşıya Zenga'nın suratına vurdu ya.
Birinci fundamental. Müsaade et. Müsaade et.
Allah kahretsin, hatırlıyor musunuz?
Bir müsaade et kardeşim.
Onun golü atacaktı. Pardon.
Fundamental. İkinci fundamental. Penaltı üstten avuda giderse ben o işte bir şey ararım. Baggio kaçırdı Dünya Kupası finalinde.
Evet, top.
Visca'ya da bir şey suçlamıyorum. Ama şimdiye kadar Visca'nın attığı penaltılar umumiyette sağa sola köşelereydi.
Köşeye.
Yani orada ben Visca'nın o şekilde atacağını bilsem, ben bu cüssemle kalsam top benim suratıma çarpar, göğsüme çarpar çıkardı. Bir şey ima etmiyorum. Çünkü niye etmiyorum?
Normal değil hocam bu.
Hayır, bir müsaade et. Yalnız Türk toplumu öyle bir dizayn edildi ki Öyle bir dizayn edildi ki yıllar yılı, 50 yıldır. Mesela bunu Norveç'te pek yaşamaz.
Ne Norveç hiç yaşamaz hocam.
Japonya'da pek yaşamaz.
Dürüst toplumlar onlar.
Türkiye'de maçın bitmesi 30 saniye kala Emre ile Aykut Hoca'yı yan yana gördüklerinde vay diyorlar. Kim diyor?
Yunan'da yaşarsın, Yunan'da.
Bunu eğitimli bir basın mensubu olan Rasim.
Ben değil hocam, bütün Türkiye'de ister entelektüel ister ilkokuldan terk her akıllı Türk vatandaşı göz var, nizam var, görüyor bunu yani.
Rasim Ozan diyor. Peki. Hocam sen pozisyonları yorumladın.
Yan yana maç seyrettiler ya. Bunlar nasıl rakip?
Bir dakika dur. En önemli pozisyon var.
Şimdi Sinan Engin'e söz vermem gerekiyor burada.
En önemli pozisyon var. Serdar Aziz'in pozisyonunu soruyorum hocam.
Giuliano ile yaşadığı pozisyon.
Evet.
Dudağının patladığı.
Bana göre en önemli pozisyon.
Evet, ben de ona baktım. Bir defa daha baktım. Zahiri de görünüşte futbolun içinden gelmeyen bir adam, aa Serdar Aziz adamın kafasına tekme attı der. Benim şahsi görüşüm aksiyonun devamında istemeden gayri kasti bir temas, kırmızı kart gerektirmeyecek bir temas. Benim şahsi görüşüm.
Kırmızı kart değil diyorsun.
İşte bütün bu 4 tane pozisyon var. Hepsi tartışılabilir. Yani bir adam derse ki ben Serdar Aziz'i kasıt gördüm. Saçmalama diyemezsin. 4 tane tartışılacak pozisyon. Dördünde de benim kanaatimle Cüneyt Çakır'ın kanaati birebir ölçüşüyor.
Doğru diyorsun. Peki.
Değil mi? Sen ne düşünüyorsun?
Evet.
Bence kırmızı. Çok sert bir hareket.
Kasıt mı var diyorsun?
Hocam sol ayağı buradan böyle giderken sol ayağı böyle geliyor. Yani bana göre kırmızı. Yani ben kırmızıyı veririm orada.
Ben vermem.
Ötekilere sana katılıyorum.
Ben vermem.
Bu pozisyonda hocaya katılıyorum.
Diğer pozisyonlarda Ahmet Hoca ile aynı fikirde misin?
Çünkü yatıyor. Yani çift alıyor. Abi dalarsın böyle devam edersin. Böyle bu tarafa da
Sen tek demirin kendini attırmasına ne diyorsun?
ikinci sarının ağır olduğunu düşünüyorum. Bence o da sarı değil.
Ne? Niye?
Yani itmesinin sarı olmadığını düşünüyorum. İkinci sarı.
Abi itip düşürüyor.
Hakem hoş görebilir miydi diyorsun Cüneyt Çakır?
İkinci sarı atıyor kendini hocam. Hadi topu almak istiyor, bilmem ne yapıyor. Biraz yani
Tamam, hayır.
Peki Mahmut aranmadı mı sence?
biraz halden
Sinan'ım.
Aranmadı mı attırmak için?
Sinancım.
bence aranmadı.
İtişmek başka bir şeydir. İtişmek.
Ben de o kararın ağır olduğunu düşünüyorum.
Burun buruna gelmek başka bir şeydir. Topu almak için oyunu başlar. Adamı itip hatta şuradan da ayağını bir takıyor.
Düşürüyor diyor.
Düşürüyor. Sarı kart. Ve Cüneyt çok akıllı.
O zaman ona saygı duyarım ben.
Önce Valencia'ya verdi.
Tamam. O kadar o.
Tabii.
Sen didikledin dedi, tahrik ettin. Sonra tuttu Mahmut'a verdi. Mahmut ikinci sarıdan gitti.
Hocam dün Galatasaray maçındaki hakem değildi Galatasaray Göztepe.
Peki.
Yani bu hafta hakemlerden yana çok bir şey değil.
Şimdi Sinan abi Twitter'dan gelen bir soruyla ilk sana sorularıma başlayacağım.
Evet.
Bir şu hangi görüntüydü? Aykut Kocaman'la Emre Belözoğlu'nun birlikte maç izleme görüntüsü ekrana gelsin.
Evet.
Beyaz Futbol Gecesi etiketine sormuşlar. Onur abi ne olur sorar mısın? Çağdaş Hoca ile Sergen Hoca Alanya Beşiktaş maçında böyle birlikte izleselerdi ne olurdu diye sormuş seyircimiz. Ben de direkt soruyorum.
Aynen.
Öyle bir kontrolsüz bir sosyal medya var ki yani kaleci hatalı gollüyor, ona bile bir şey aranıyor.
Ben de soruyorum.
Şimdi şu maç 2-2 bitebilirdi.
Ne konuşulurdu?
Evet. O dakika 2-2 olabilirdi
Yorum yapılmazdı değil mi?
O zaman Beşiktaş
Olabilirdi yani.
penaltı gol olsun.
şampiyon denirdi. Beşiktaş şampiyon denirdi.
Penaltı yazsaydı. Ya şimdi orada Emre yerinde duruyor. Bunlar tamam nihayetinde eskiden bir tartışma yaşamışlar ama nihayetinde ikisi de futbol adamı. İkisi de Fenerbahçeli.
Ha beraber seyrettiler mi ya?
Camianın içinde yan yana maç bitmiş yan yana. Bunlara alışmamız lazım.
Sinan abi seni seyretti mi ya? Yana Beşiktaş o kadar o maç sonraki ya.
Hayır maç bitmiş. Hayır maç bitmiş burada. Maç bitiyor yani. Maçın son.
Evet.
Ben buna çok bir şey aramam bak.
Son düdükten birkaç saniye önce.
Çünkü maç burada 2-2 olacak ya. Atsa Visca 2-2 olacak maç.
Ya
Yani ben buna çok bak. Ben buna çok takılmam.
Başakşehir puan peşinde koşmadı bugün.
Bakın olur mu ya adamlar küme düşmeye oynuyorlar ya.
Ya
Bunlar can derdinde.
Neredeyse.
küme düşmez ya zannetmem.
Abi öyle deme belli olmaz Rasim.
33 bu.
İki tane alttakiler maç alsın. Sen burada Kayseri Mayseri bir...
Geçen sene de şampiyon. Böyle bir lig olur mu arkadaş?
Bak
Evet.
<laughs>
Kayseri falan burada bir seri yapsa 2-3 tane iki tane maç alsa arka arkaya
Dünyada 3 kez olmuş bu galiba daha önce.
Sen abi bütün bizim lig kripto paralar gibi bir anda çıkıyor bir anda düşüyor.
yukarıya çıkar. Şimdi ben bunlara çok fazla bir futbol adamı olarak bu işlerin içinde olan bir insan olarak buna takılmam.
Anketini verelim. Emre Belözoğlu'yla Aykut Hoca'nın.
Yani şimdi kim kimin yanına geliyor da bilmiyorum. Yani birisi sabit dururken herhalde ikisi de herhalde yerlerini açmışlar herhalde değil mi?
Emre Belözoğlu Aykut'un yanına geliyor. Daha yakın.
Yani bunda ben bir sıkıntı aramam çünkü abi ne yapacaklar yani? O maçın şimdi bak arkadaşlar mantıklı düşünelim. Her şeyin altında bir şey aramayalım. Maç bitmiş son 30 saniye. Maça bakıyorlar.
Hı.
Ne yapabilirler yani?
Müdahale de edemezsin atmasak.
Yani ne diyeceksin abi? Şimdi bu futbolcular futbolcu değil mi? Bunlar para kazanmıyor mu? Yani bunların hepsinin bir profesyonel hayatları yok mu? Kim hangi futbolcuya anladın mı diyecekti yani penaltıyı kaçırma mı diyecekler Visca'ya? Atma mı diyecekler? Visca kariyerini boşa harcayacak yani. Ben bunlara inanmam. Ben yani bu işlerin içinde olan bir insan olarak inanmam. Burada Aykut Kocaman da onun lafı vardır. Neydi o? Kanırta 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 diye yenmek isterdi bugün. Bak 3 puan almak ister. Hiç kimse beni kandırmasın. 1,5 sene mukavelesi var Aykut Kocaman'ın.
Tabii. Küme düşen hoca olmak ister mi bir insan ya?
Seneye ikincilikte mi hocalık yapacak?
Ya.
He Aykut Kocaman. İkincilikte mi? Onun için ben bunlarla falan hiç kesinlikle alışmamız lazım bunlara. Ne Beşiktaş'ta yarın Sergen'le Rıza yan yana gelirler. Son dakikada bakabilirler pozisyona. Bunlara alışmalı insanlar. Bunlar iyi şeyler. Bunlar güzel şeyler. Keşke bunlar olsun hep. Böyle kavga etmeleri daha mı iyi?
Yani sence tamam Sinan abi bu tamam bak bu olay özelinde güzel söyledin de Türk Ligi'nde son haftalarda hayatın olağan akışına uygun mu gidiyor işler sence?
Bir dakika. Birbirlerine dalmaları daha mı iyi?
Senelerin tecrübesi Sinan Engin'sin.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Uygun gitmesi şu açıdan uygun değil diyorsunuz.
2004'te uygun muydu?
İnanılmaz hatalar yapıyor.
Evet.
2004'te skandallar yaşandı. O ayrı bir şey.
Yani <laughs> işte bu ona benzedi biraz.
Şimdi burada bu şu an ay değil. Bak şimdi onları ayırmak lazım. Bu maçın 96-08 maç bitmiş.
He. 2004'te elimizden alındı diyorsun ama.
Pozisyona bakıyorlar. Ayrı bu pozisyona bakılıyor burada. Burada pozisyona bakıyorlar. İkisi yan yana bakıyorlar. Yani ikisi de diyor ki şimdi ona sen kötüsün ben de kötüyüm.
Hayır hayır şeyler, atılmalar, işte marofonalar.
Şimdi ya abi bak onlar da yanlış olduğunu söyledim ben.
Ya hepsi için diyorum, tek maçı demiyorum.
Onlar da yanlış olduğunu söyledim. Yani Fenerbahçe'nin veya Galatasaraylıların yani işte Beşiktaş karşıtı bütün takımların o gün sosyal medyada yaptıklarının hepsinin yanlış olduğunu söyledim. Bugün de bununla ilgili bir şey aramaya gerek yok. Bu maç 2-2 bitebilirdi. Bu maç 2-2 bitseydi ne olacaktı?
Peki. Yalnız şimdi bakın tekrar söylüyorum. 83 milyon insanız, doğru mu?
85 hocam.
85 milyon insanız. Öyle bir toplumda yaşıyoruz ki Tekrar söylüyorum.
Herkes komplocu.
Biz İzlanda değiliz, Norveç değiliz, Japonya değiliz.
Biz Orta Doğu'yuz, Orta Doğu.
Şimdi bak. Bak bir tablo söyleyeyim. Yorumu ben bu tablo nasıl halkı tahrik ediyor onu söyleyeyim.
Evet.
Başakşehir'in hocası Fenerbahçe efsanesi Aykut Kocaman.
Evet.
Ve eski Fenerbahçeli.
Okey. Bu birinci emare, yazın bir yere. Bir.
2011'de şampiyon yapmış.
İki. Fenerbahçe şampiyon olursa Başakşehir'in İrfan Can'ın transferinden dolayı birkaç milyon euro para kazanacak.
Ne?
1 milyon euro bonus.
Bak bunu da koy.
Çok önemli şu an.
Demba Ba gibi bir dünya yıldızı. Epureanu gibi kalibresi çok yüksek bir milli oyuncu.
Yok tabii. Chadli, Rafael.
Rafael gibi Manchester United patentli bir adam oynamıyor.
İşte benim sorum oydu.
Üstelik sol bek Cumali mi Cemali diye bir çocuk sakatlanmasına rağmen Rafael girmiyor, Uğur Uçar giriyor.
Cemal.
O da normal değil.
Mahmut Tekdemir önce bir kendini attırmak istiyor.
Kendini attırıyor.
Beceremiyor. 60. dakikada kendini attırıyor. Ve Visca penaltıyı kalecinin suratına atıyor. Ortaya atıyor. Şimdi bütün bu emareleri topladığında
Normal değil.
şunu demek ahlaksız bir davranıştır ama mantıksız bir davranış değildir. <laughs> Ahlaksızlık şudur. Bir
Kanatın yok çünkü.
insana kötü yorumcu diyebilirsin. Kötü futbolcu, kötü hakem diyebilirsin. Hırsızsın, şerefsizsin diyemezsin.
Suç. Suç o. Tutuklanır, şey olur, ceza alır.
Şimdi şunu demek ahlaksızlık. Beyler, Aykut Kocaman ve ekibi kasten Fenerbahçe'ye yattınız demek ahlaksızlıktır. Fakat bütün bu emareleri alt alta yazdığında kardeşim bu işte bir iş var diyen adam da meczup değildir.
Normal değil ama.
Çok mantıklı emareleri toplamıştır. Kolay mı abi? Demba Ba niye yok? Epureanu yok. Rafael yok. Mahmut kendine attırıyor. Visca göbeğe vuruyor.
Şampiyon olursa İrfan Can'dan para gelecek.
Visca göbeğe vuruyor. Şampiyon olursa İrfan Can üzerinden 2-3 milyon dolar, euro Başakşehir'in cebine girecek. Ve Aykut Kocaman Fenerbahçe'nin efsanesi. Şimdi bunları alta mantıksız değil. Ama bunu diyebilmek kolay değil.
Evet.
Hocam.
İşte hocam bunu demek kolay değil. O zaman da yarın Beşiktaş Sivas'ı yendiği zaman da buna bir şey aramayalım. Veya Beşiktaş Alanyaspor'u yendiği zaman Çağdaş Atan'a da bir şey aramamak lazım.
Evet.
Tamam sen bak ne diyorum.
Aynı bak. Bak ne oluyor?
Ama şunu da söyleyeyim.
Keser dönüyor. Keser döner, sap döner, bir gün hesap döner diyor değil mi?
Ha. Bir de şunu söyleyelim.
Evet.
Değil mi? Doğru mu söyledim?
Kulüplere ve
Çok doğru söyledin.
Ha?
insanlara. Biz niye buraya çıkıyoruz? Biz burada bu işin içinden geldiğimiz için çıkıyoruz değil mi? Biz kadın kuaförü falan değiliz. Kaportacı da değiliz.
Kadın kuaförlere saygımız var hocam.
Hayır, saygısı değil mi? Kadın kuaförünün bir spor programında işi yok. O da kuaförler programında çıkar.
Aynen.
Oo.
Aşağıladığım için söylemiyorum.
Tabii mesela
Kuaförler önemli hocam.
Ama şunu söylemem lazım. Bütün bu olaylar tıpkı Beşiktaş-Alanya maçındaki gibi futbolun doğal akışına aykırı.
aykırı diyorsun.
Aykırı.
Demek hocam futbolda bunlar oluyor.
<laughs> Türk futbolunda oluyor.
Şimdi bunda, şimdi burada, şimdi bak ben Rıza benim o da arkadaştan tut 35-36 senelik belki arkadaşım, belki yok ne 40 ya 40 arkadaşım.
Türk futbolunda oluyor. Çocukluk arkadaşın gibi. 40-40 80'den beri.
Ben Rıza'yı da çok iyi tanıyorum.
Fenerbahçe'nin Sivasspor'un başkanı kim?
Mecnun Otyakmaz.
Mecnun Orbak.
Nerelidir? Hangi takımlıdır?
Fenerbahçe.
Fenerbahçelidir. Şimdi yani ne yapacaklar şimdi?
Tribünlerinden gelme.
Sivasspor ya bir yanlış bir taktik mi verecek?
Yani.
Bu yanlış taktiğin ben ne olduğunu anlamak istiyorum.
Rıza ile Sergen de senelerce oynadı.
Hayır hayır ya fark etmez bak Rasim'cim.
Tabii.
Bu yanlış taktiğin ben ne olduğunu çok merak ediyorum. Yanlış taktik nedir? Bir takımı hani fazla bir hırslandırmamak ne demektir? Ben bunu anlamıyorum. Ne alakası var? Çıkarsın maçtan önce kulübün başkanı da vardır. Abi şimdi Sivasspor kulüp de Beşiktaş kulüp değil mi? Yani niye Sivasspor yatacak Beşiktaş'ı?
Yani. Sinan abi bir şey diyeceğim bak.
Böyle şey olabilir mi ya?
Sinan abi sana bir şey soracağım. Sen de bunu çok yaşadın. Her şey illa para, pul, şike, teşvik değil. Birçok futbolcu dostumla konuşmuşumdur. Sensiz de abilerimle konuşmuşumdur. Şu Türk futbolu çok yaygındır. Abi bak bu çok önemli bizim için.
Öyle bir şey bitti onlar.
Bastırma abi.
Bitti onlar.
Yapma abi.
Onlar bizim zamanımızda vardı.
Alpay bile Martin Dahlin'i etkiledim demiştir.
Onlar bizim zamanımızda.
37 years we can <laughs> yamuk İngilizcesiyle.
Bak bak. Onlar bizim zamanımız. Rasim'ciğim onlar bizim zamanımızda vardı.
Sen yaşadın değil mi bunu? Yapma abi.
Çok yaşadık. Hatır aman abi düşüyoruz.
Bir anlat biraz. Z kuşağı bilmiyor. Bir anlatsana.
Abi düşüyoruz. İşte idare et.
Heh.
Ya sıkma falan. Yok biz yine topunu oynuyorsun. Ya sıkmayalım işte. Sizin de iddianız var. Bilmem ne var.
Vardır hatır şikesi, hatır şikesi.
Bunlar çok hatır şikesi. Bunlar vardır ha. Bu konuşmalar olur ama bunlar hiçbir zaman gerçekleşmez.
Vardır.
Hep totodur bunlar. Unutma bunu.
Öyle mi diyorsun?
Hiç olmamıştır. İnan diyorum çok nadirdir Türk futbolunda bunlar olur. Ha, teşvikler falan bunlar vardır. Ama bu şike işleri bağlamaları ha?
Bir de Levent Kızıl'a gidip ben hakemi ayarladım diye biri vardı, hatırlıyor musunuz? Levent gitti.
<laughs> Neyse yani söylemek istediğim yani bunları söylerken bir gün senin de başına geleceğini düşünerek konuşmak.
<laughs> Totocu. Tabii.
Ama ben o gün aynı eleştirileri yaptığım için bugün de bunlar aynı eleştiri yapıyor. İnanmıyorum. Şimdi Demba Ba'yı niye oynatmadığını Aykut Kocaman'a kendi sormak lazım. Taktik olarak idmanda nasıldır bilemem. Orada nasıl ona.
Sorulmuş Sinan abi şunu demiş.
Ha mesela veya
Elimde 25-26 oyuncu var. O da onlardan biri.
Ya Epureanu,
Epureanu.
Canım istemedi, oynatmadım.
Şimdi dur.
Rafael, Şadli,
Abi Epureanu, Rafael. Epureanu, Rafael, Çatli bunlar çok iyi olsalar.
Gulbrandsen.
Yedek kulübesi bir gelsin ekrana.
Hayır bunlar çok iyi olsalardı bu takım burada olmazdı.
O da var tabii.
<laughs> Takım küme düşüyor. Bunlarla bu takım buraya geldi.
Yok.
Abicim gerçekçi olalım. Bak inan diyorum sana ya.
Demba Ba bu sezonu berbat mı geçirdi diyorsun?
Abi ben seyrettim Demba Ba'yı falan da bir şey oynamıyor.
Evet.
Rafael'e de bakıyorum.
Evet. Yedekler bunlar işte.
Yapmayın. Ben burada Aykut Kocaman'ı falan veya kimseyi korudum yok.
Hepsi de iyi oyuncu.
Ben bu işin objektif kendimi oraya koyduğum için düşünüyorum.
Tabii.
Ben deli miyim ya?
Bu sezonu bir rezalet olarak geçirdi Başakşehir.
Ben şimdi Beşiktaş'ın, Başakşehir'in hocası olacağım.
Hocası hocan.
Beşiktaş'ta maç yapacağım. Beşiktaş'ın küme düşme durumundayım. Aykut Kocaman'ın kendi yerindeyim. Ben tanımam kimseyi.
Değil mi?
Yok öyle bir şey abi ya.
Öyle olması lazım.
Küme düşüren hoca mı olmak istersin
Ya
Yok öyle bir şey
ya?
Başakşehir düşmez ya.
abi ya.
Yani şu var.
Düşmez.
Aykut Kocaman kendi canının derdine düşmüş.
Yok abi öyle bir şey.
Bakın. Şampiyon olmuş ve Şampiyonlar Ligi'nde oynamış bir takımı tamam sonradan aldı ama şu anda Banko Başakşehir kümede kalır diyemez kimse.
Ben derim bir şey olmaz.
Aynen ben de
Banko diyemezsin.
Başakşehir kalır.
Yo yo, sıkıntı.
Kalır.
Yani kalma ihtimali düşme ihtimalinden yüksek.
Kalır.
Ama banko kalır diyemezsin.
Başakşehir'in maçlarını nerede?
Getirin bakın.
Ya tam bir rezalet ya.
Bakalım Başakşehir'in maçlarına da.
Kusura bakmasın da sevgili Göksel Gümüşdağ da.
Mesela Kasımpaşa ile oynuyorlar hafta içi.
Bak tanırım, iyi tanırım Göksel Gümüşdağ da.
Sonra Alanya.
Yani böyle bir şey de olmaz arkadaş.
Bir dakika. Kim?
Başakşehir.
Geçen sene şampiyon bu sene küme düşüyor ya. Bu ne abicim, kripto para, bitcoin mi bu?
Aynen. Şimdi Rasim sözü sana vereceğim. Sen de biraz
Bitcoin gibi.
Sende kripto param var.
konuş.
Yo alırım ben. Kripto para borsaları bankerler gibi olacak demedim bak. Sana dedim bak bu hafta ne oldu?
Sen bu ara taktın kripto paraya
Gördün mü operasyon?
Kripto para ne?
sen.
Ya bitcoinler falan filan yasaklandı ya.
Ha, ben de yok. Ben de para olmadığı için anlamam.
Rasim Ozan'ın <laughs>
Parası olmaz ya. Bugün mesela 20 bin dolar birden düşmüş. Ya mesela böyle bir birim.
Evet.
Ne o düşen ne?
Bitcoin. 64 bin dolara çıkıyor. 44'e iniyor. Başakşehir'de öyle. Bir şampiyon, bir küme. Onu diyor.
Değil mi?
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Yoksa Sinan abi paralar
Sanal para gibi.
Beyler bir şey söyleyeceğim.
altında gümüşte.
<laughs> Ya ben de ne?
Önümüzdeki 72 saat
<laughs>
<laughs> Rasim ya ne film adamsın.
hem dünya için hem Türk futbolu için çok önemli.
Çok kritik hocam.
72 saat niye?
He.
Bu 72 saat içerisinde Galatasaray kazanır ve Beşiktaş kazanamazsa 3 takım birden potaya girer.
Aynen. Bir puan durumunu verir misin Emre?
Al abi işte bak.
Ama hocam şu kardeşe demedi mi? Son haftaya kadar
Bak.
Olabilir, olabilir.
Al Rasim.
götürecekler.
Al. Ferit Şahenk dostumuzdan mesaj geldi.
Kalsın bu.
Vallahi ama yine Şahin.
Bütün Türk futbolunun değerleri kendi takımın başarısı için çalışırlar. Buyur. Kendin oku.
Ferit Şahenk hakikaten doğru.
Aynen.
Evet. Bütün Türk futbolunun değerleri kendi takımın için başarı. Evet abi ben kendi takımın değeri için çalışıyorum.
Ferit Bey öyledir.
Aynen öyle.
Öyle olduğuna inanmak istiyoruz da geçmişte çok garip şeyler yaşandı.
Geçti bitti onlar.
Yaşanıyor.
Onlar eski Türkiye'de bitti artık.
Bundan da eski Türkiye eski Türkiye kalmadı.
Bitti.
Karıştı artık. Eski yeni hepsi karıştı.
Ya sana ben bir şey sorayım mı bak?
Hepsi karıştı.
Zor durumda bırakmak istemiyorum Rasim.
Ferit Bey sen daha iyi biliyorsun bu işleri. He.
Yani sen bugün Aykut Kocamanlı Başakşehir Fenerbahçe'ye kasten yenildi mi diyorsun?
Demiyor.
O halde
Ama hayatın olağan
Tiyatro demişsin sen
benim dediğimi
akışına
de.
diyorsun.
aykırı diyor.
Rasim Ozan'ın tweet'i gelsin bir ekrana.